Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, yani bunun part ikisini çekiyorum. Birazcık gözünüzü gezdirin, anlayacaksınız. Bir beş saniye veriyorum. Gördünüz mü bilmem ama ben bu filmi dört yüz kırk, kırk yaptım. Bak dört yüz kırkı da geçti hatta. Şimdi bir daha aynısından açacağız. Bakalım neler çıkacak. İnşallah efsa-, efsanevi kostüm gelir. Efsanevi kostüm gelirse ee, yoruma yazın. Aranızdan birine moderatörlük vereceğim. Ya bir kardeş bir daha. Açıyorum. Açtım. Bakalım bunun oluyor mu? Ya bu Mahmut kardeşimiz var ya. Bu Ma- Neyse. Neyse neyse neyse. Boş verin boş verin. Açtık. Açtık artık kardeşim. Charlie, ben hiç Charlie kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Clancy kullanmıyorum. Verme bence. Sen de hiç kullanmıyorum. Hiç kullanmadıklarımdan verdin. Aha Otis. Ama yok ya. Kötü o. Kötü geldi ya. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Tuna'nın kulübüne katılmak isteyen katılsın. Çok güzel bence. Ve ben, ben öner-, öneriyorum. Hatta Sayın Başkanımız burada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.